Merhaba arkadaşlar. Konumuz yine Türk-Amerikan ilişkileri. Son Trump-Erdoğan görüşmesi ne oluyor? Son cümleyi hemen baştan söyleyelim. Türkiye ve ABD boşanıyor. Benim konumlandırışım, yorumlayışım bu şekilde. Ne demek istiyorum? Hala süren CAATSA yaptırımları var. CAATSA'nın açılımı neydi? Amerika'nın düşmanlarıyla yaptırım yoluyla mücadele kanunu. Peki bu ne demek? Türkiye Cumhuriyeti Devleti Amerika tarafından Amerika'nın düşmanı olarak ilan edilmiş olması demek. Biz giderek ne yaptık? Şunu yaptık. Evet, anlaşmamız olan doğalgaz, Rusya'dan aldığımız doğalgazdan pahalı ama şu an için Türkiye'nin ihtiyacının %7'si. Birkaç yıl içinde %5'lere düşecek, daha da aşağısına düşecek. Bu bir boşanma bedeli. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar, NATO kuruluşundan sonra ortada olan Gladio yapılanması vardı. Neydi Gladio? Sözüm ona Sovyet işgaline karşı kurulmuş paramiliter güçler, eski askerler, askerliğini yapmış kimi unsurlar vesaire, subaylar, şunlar bunlar. Ama bir süre sonra bu unsurlar başka bir noktaya dönüştü, bir kısmı. Neye dönüştü? Darbeleri planlayan, Amerika adına çalışanlar vesaire. FETÖ dediğimiz terör örgütü aynı zamanda Gladio unsurlarıydı. Tek başına bunlardan oluşmuyordu ama en önemli kısmı bunlardı. En son yapılan darbe girişimi de oydu. Biz buna darbe girişimi demiyoruz tabii, kalkışma diyoruz. Ve o günden beri Amerika'nın düşmanıyız. CAATSA 2021'de bunun ilanı oldu sadece. Peki niye boşanmamızı ilan ettik? Onunla ilgili kimi bedeller ödedik dedim. Doğalgazla ilgili bu böyle. Ama üzerinde çok konuşulan uçaklarla ilgili durum bambaşka. Türk Hava Yolları iki yerden tedarik ediyor uçaklarını. Airbus ve de Boeing. Peki nedir yani bu iki yerin dışında bir yerden alamayacağımıza göre nedir buna itiraz? Türk Hava Yolları bugün hatırlarsınız bir önceki canlı yayınımızda Ali İhsan Seyhan emekli savaş pilotu açıklamada bulunmuştu. Türk Hava Yolları hemen her kulvarda dünyada ilk üçte. Dördüncü değil. Böyle bir şirketin devamının gerekiyor. Aynı güçte devamı gerekiyor. Ve yaptığımız anlaşma 40 uçağın kesin olarak alınması, kalanlarının opsiyonu. 40 uçağın dışındaki bütün sayılarda Sadece opsiyon verdik. Bir uçak alırız, 3 uçak alırız, 5 uçak alırız 40'ın üstüne ya da hiç almayız. Durum bundan ibarettir. O başka bir konu. Ama doğalgaz konusu, evet, boşanma bedeli ödedik. Peki bu boşanmanın bir süreci olacak mı? Hakan Fidan'ın üzerinde çok konuşulan ama asla dokunulmayan bir açıklamasından cümle vardı. Üzerinde çok konuşuldu. Yok işte Kaanları üretemiyoruz, işte Hakan Fidan denildi gibi çarpıtmalar oldu. Ama şu cümlesi hiç konuşulmadı. Başka seçenekler arayışına gireceğiz. Uçak ve uçak motoru ile ilgili söyledi. Bu da bu boşanma ilanının bir başka açıklamasıydı aslında. Başka yollara gideceğiz. Nedir o başka yollar? Evet, Rusya ve Çin. Yanına hemen Bahçeli'nin açıklamalarını ekleyin. Türkiye-Rusya-Çin ittifakını öneren Bahçeli'nin. Ki bu ittifak aslında çok önceden kısmi olarak oluşmaya başlamıştı. 2010'larda bizim füze teknolojimizin önemli bir bölümü Çin'den gelmişti. Diğer taraftan S-400 yoluyla Rusya'dan ciddi teknoloji transferi yaptık. Rusya'dan nükleer santrallerimizi yapıyoruz. Amerika ile nükleer anlaşma yapıldı denildi. Küçük nükleer santraller. Yani bunun ilkini Halkalı'da yapmışlardı zaten bundan yıllar önce. 5 megawatt gücünde sanıyorum Halka'daki nükleer araştırma reaktörü. Bu tarz şeyler öneriyorlar bize. Bunun ötesini önermiyorlar yani. Çok büyük güçler, kurulu güçler falan önermiyorlar. Peki bu durumda çok uzun yıllar önce başlayan bu süreç nasıl ilerleyecek? Açıktır ki NATO üyesi olduğumuz sürece ilerlemeyecek. Hemen hemen herkes, siyaseti bilen, dış politikayı bilen hemen hemen herkesin anlaştığı bir konu var. NATO ne kadar sürecek? Mevcut haliyle ne kadar sürecek? Çok uzun sürmeyecek. Ama çok az bilinen bir konuya açalım. NATO'dan nasıl çıkılır? Bugün çıktık dediğimizde bugün çıkmış mı oluyorsunuz? Yok, hayır. Usulü şöyle. Gidiyorsunuz Amerika'ya, NATO'dan ayrılacağınızı söylüyorsunuz ve bir yıl sonra ayrılıyorsunuz. Bir yıl. Bunun anlamı nedir arkadaşlar? Hani söylenen NATO'da eşit kararlar, herkesin oy hakkı falan. Bu bir hikayedir. Ayrılma biçimi böyle olan örgüt ABD'nin güdümü altındadır. Yani orada her şeyi istediğiniz gibi yapamazsınız. Oy hakkınız olsa da yapamazsınız. Bunun karşılıkları olur. Bir şeyler yapmaya kalktığınızda Amerika'nın düşmanları listesine girer, yaptırımlara uğrarsınız. Türkiye'nin uğradığı gibi.
Bu durum geçmişte özellikle Gladio aşağı yukarı tüm NATO ülkelerinde etkiliydi. Amerika için bir baskı aracı olarak da kullanılıyordu. Türkiye açısından ve dünyada da artık eskisi gibi darbeleri yapamadığını gördük. Bu güç çok yıpranmış, yok edilmiştir önemli ölçüde. Belki kimi unsurları kalmıştır. Onu bilemem. Ama önemli ölçüde yok edilmiş bir unsurdur. Şimdi önümüzdeki süreçte ne olacaktır? Bu benim tahminim dediğim gibi. Ama bu tahminler gelişen olaylarla ilgili de aynı zamanda. 2006'nın ya da 2007'nin bir yerinde Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ne NATO'dan ayrılacağı bildirimini yapar ve NATO'nun dağılışı başlar. Mevcut NATO'nun zaten sürdürülebilir olmadığını ABD de biraz bir ölçüde biliyor. Yani bu kadar küçük, bu kadar gereksiz ülkeyle bir askeri işbirliği yapabilmek çok da mümkün değildir. Hele ordusuz Avrupa ile bunu yapabilmek neredeyse imkansıza yakındır. Avrupa tekrar ordu kurmaya çalışıyor. Peki bu durumu süreç olarak değiştirecek, hızlandıracak ya da kısmen geciktirecek ne olacak? Amerika Birleşik Devletleri'nin Gazze barışı önerisi. Bu öneri açık ve net biçimde yenilen İsrail'in yenilmemiş hale getirilmesi önerisidir. İlk maddesi çünkü Gazze'de Gazze'lilerin silah bırakmasıdır. Şimdi bu konuda evet ya da hayır diyemiyorum kendi adıma. Çünkü açık ve net soykırıma uğrayan Gazze'liler var. Bunun durdurulması mı, direnişin devamı mı, orada yaşamayan biri olarak herhangi bir şey söyleme hakkını kendimde görmüyorum. Her gün ölen çoluktan çocuk var. Öte yandan direnmek isteyen bir halk var. Bu konuda ben bir şey söylemeyeceğim. Ama şurası kesin. Amerika'nın istediği yenilmiş İsrail'i yenilmemiş hale getirmek. Niye? Çünkü artık soyutlanıyor. Sadece İsrail değil, Amerika'da soyutlanıyor. Dünya ülkelerinden soyutlanıyor. Olağanüstü bir nefret hali ortaya çıkıyor. Bunun hemen yanı sıra biz deniz kuvvetlerimizle Sumud filosunu desteklemeye başladık. Alınan karar nedir? Gazze'ye ulaştırmak mıdır? O sırada da desteğe devam mı edeceğiz? Hem deniz kuvvetlerimiz destekliyor hem kimi bilgilerden hava kuvvetlerimize ait insansız hava araçlarınca da desteklendiğini biliyoruz. Peki bu desteğe rağmen İsrail herhangi bir adım atar mı? Var olan kendi yararına görünen barış planını bile provoke edecek herhangi bir adım atar mı? Bunu bilmiyoruz. Ama bu ihtimal vardır ve böyle bir ihtimalde Türkiye'nin tepkilerinin ne olacağını ölçmek mümkün değildir. Bu mümkün olmayan süreçler bizim NATO'dan çıkışımızı da hızlandırabilir, dünyada başka olaylara da neden olabilir. Bunu önümüzdeki 3-4 gün içinde göreceğiz muhtemelen. Yeni videolarda görüşmek üzere.